Yunus gitme sakın kanka. Geliyor, duvar dibinden geliyor. Ömer
Abi gelmeniz lazım. Gelin artık.
gelemiyorum. Araç kalmıyor.
İki baygın, son bir evde.
Tamam.
Bir kişi daha var galiba.
Son
Üç baygın. Ömer arkanda. Ha Yunus abi vurdu, tamam. Helal.
helal. Helal size.
Geliyor.
Oğlum adamların lootu bizden daha iyi ya. Böyle bir şey var mı? Hadi.
Kaç kişi kaldı?
Evet. Nereye gidiyor oğlum?
Abi diğer takım rushlayacaklar büyük ihtimalle.
Çok kastı.
Mustafa abi buraya geliyorlar. Sen ne yapıyorsun abi?
Araç gidiyor, araç gidiyor.
Aha burada araç var.
O.
Mustafa abi gel.
Maşallah. Maşallah. Maşallah.
Helal.
Adam kalkmış.
Abi rushlayabilirler bize.
O.
O kastı.
24 mü?
Vallahi kastı.
Geliyorlar abi, geliyorlar. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
Dayı sen 17 seviyor musun?
Abi geliyorlar.
Beyler topuk. Topukla.
Geldiler, onlar geldi. Kaçamayız, kaçamayız. Hayır hayır, in in in.
Topukla topukla topukla.
Kaçamayız abi, kaçamayız.
Oy!
Yallah lobi.
Aa!
Helal!
Yallah lobi.
Abu maşallah abu.
Yallah lobi.
Abu!
Yunus'u tut, Yunus'u.
Abu maşal.
Oğlum Yunus abi tutsana gerizekalı.
Abi tutarım, ne olacak ya?